Süper Lig'in on üçüncü haftasında en fazla progresif koşu yapan futbolcular şöyle sıralandı: Roland Sallai on iki, Leroy Sané sekiz, El Bilal Toure altı, Mustafa Eskihalaç altı, Ramazan Civelek altı, Meşek Elia altı. Progresif koşu, topa sahipken ya da topsuz şekilde ileriye çıkarak takımın hücumu rakip kaleye taşıdığı koşular olarak tanımlanıyor. S I N G O N U N sakatlıkları. Roland Sallai'nin, Singo'nun transferi sonrasında yedek kalması bekleniyordu. Ancak fildişi sahilli futbolcu, sakatlığı sebebiyle o kadar çok maç kaçırdı ki, Sallai ilk on birdeki yerini kaybetmedi. yirmi sekiz yaşındaki futbolcu, Gençler Birliği maçının doksan artı dördüncü dakikasında kırmızı kart görmüştü. Bu karşılaşmada ise kanatta görev yaptı. Yalnız bırakacak Roland Sallai, Kadıköy'deki Fenerbahçe derbisi öncesinde cezalı duruma düştü. Onun yokluğunda Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk çözüm üretmeye çalışacak. Ancak Aslan'daki sıkıntı Sallai ile sınırlı değil. Sarı kırmızılı takımda çok sayıda sakat ve cezalı da bulunuyor.